Beyazlar Schroeder, siyahlar Aron Nimzowitsch. Berlin'de, Almanya'da oynanan bir oyun. Schröder'den, değil mi? İspanyol açılışı ne savunmasıymış? Schliemann savunması. Taş değişimi üzerine oynanmış. Şah, vezir isteniyor. Kale alındı. Evet, burada şimdi vezirle bir saldırıya geçildi. Fil alınacaktı. Fili kaleyle tutuyor. Aynı zamanda şah çekilip mat etmesinde atla ne yapmış oldu? Önlemiş oldu. Burada vezir D birden şah çektiği zaman ne oluyor? Mat oluyor değil mi arkadaşlar? Onu da önlemiş oldu atlı gelerek. Ve vezir şah çekti. Atı şahla tutmak zorunda kaldı Aron Nimzowitsch. Şimdi olayı bitirmek üzere fille veziri batarya yaptı. F birden şah çekecek. Burada bir takım sıkıntılar yapacak. Evet, şahı H ikiye gelerek kaçtığını zannediyor ama orada gördüğünüz gibi siyah fil var. Şah bu sefer de atı kaçarak kale ile vezir istiyor. Diğer kaleyi de verince şimdi ne yapacak diye merak ediyor. Çünkü bu F ikideki piyonu kaleyle tutamaz. Orayı fil kesiyor. Ee, başka da bir taşla tutabilir mi? Atla tutabilir. Ama bu sefer buradan sıkıntılar olabilir. Evet, piyonu almaya devam ediyor. Schroeder fili de alacağım diyor. Al diyor, fili de al diyor o zaman. Burada gördüğünüz gibi ne yapmış oldu? Perdelemiş oldu. F ikideki piyonu alıp şah ve mat yapacak. Atla tutunca da atla geliyor. Kaleyle piyon tutunca da bu sefer atla alındı. Beyaz fil verilince şah. Evet, buradaki taş değişimi müthiş. Şah ve mat. Çünkü şah köşede. Bakın çok güzel bir taş değişimi. Fil alınınca fille siyahta giden siyahın siyahta giden filiyle şah çekiliyor. Kaleyle almak zorunda, yoksa mat olacak. Bu sefer vezirle H birden şah ve mat. Çok güzel bir mat.